Evet, merhabalar. Soğuk bir kış gününden sıcacık bir merhaba size arkadaşlar. Hadi gelin kimyadan yine bir soru çözelim bakalım hangi konu?
Arkadaşlar bir AYT sorusuyla karşı karşıyayız. Çözünürlükten bir soru. Hadi bakalım ne yapacağız şimdi? 200 gram suda X ve Y katılarında 60'ar gram çözünmüş X ve Y. Ben bu çözeltide suyun 1/4'ünü buharlaştıracağım şu 200'ün ve sıcaklığı da 50 dereceden 20 dereceye düşüreceğim. O zaman bir çökelme olacakmış. Çökelen X katısı kütlesinin çökelen Y katısının kütlesine oranı nedir diyor bana soru. Lütfen videoyu durdurun. Siz çözün hadi bakalım. Önce siz yapın. Nasıl yapıyoruz gençler? Şimdi ben bir çözeltimi hazırlıyorum. Diyor ki bana 200'ü su, 60'ı tuz, X'ten 60 gram da Y'den. Böyle çözülmüş halde bunlar bulunuyorlar. Şimdi buranın huzurunu bozuyoruz. Nasıl bozuyoruz? Bir kere suyun 1/4'i ne yapar? 50. 50 gramını buharlaştırıyorsun. Ne kadar su kaldı kapta? 150 gram su kaldı hocam dedin mi? Evet. 60 gram X 20 dereceye düşürürsen bu çözünen X buraya çökmeye başlayacak. Ne kadar çöker? Hadi bulalım. Şimdi X mavi çizgi mi? Evet. 20 dereceye mi soğutuyoruz 50'den? Tamam. 20 derece bana doygunluk kuralı için diyor ki bakın 100 gram suda 15 gram X tuzu çözünür. Daha fazla çözemezsin. Benim 150 gram suyum var. 150 gram su ne kadar çözer arkadaşlar? 15 artı 7,5 22,5. 150 suda artık 22,5 gram X katısı çözünebildi. Çözündü. Çözünürlük böyle bir şey. Peki Y'yi de konuşalım. Pembe çizgiye baktım. 20 derecede 100 gram su 30 gram çözüyor. Bende 150 su vardı. O zaman 30 artı 15, 45. 45 gram Y tuzu çözünebilir hale geldi. Anlayabildik değil mi arkadaşlar burayı? Peki. Benim çözeltim burasıysa şu dibe oturan çöken çökeltilerin oranı nedir ki madde miktarları açısından? 60x vardı. 22,5'u çözündü. O zaman çöken 37,5 gram X. Peki çöken Y'yi de bulalım. 60'ın 45'i çözündü. 15'i çöktü. Öyle değil mi? Çöken bu. Bunların oranını sormuş arkadaşlar. Sadeleştirin gereken sadeleştirmeyi yaptığınız zaman emin olun 5/2 bulacaksınız.
Evet, keyifli, güzel, harika günler diliyorum size. Hoşça kalın.